Bunun projesini kim yaptı, böyle uyumlu şekilde yapabilecek bir proje çizdiniz mi?
Şehir ortamına en dayanıklı ve en çok gül veren ve koku çeşit olarak en dayanıklı hangi anaç, hangi parsel?
لا لا لا. طلع طلع.
Kendi mahallem üzerinde söyleyeyim. Bütün Battalgazi ilçesi öyle güzel oluyor. Kendi mahallem üzerinde söylesem, değerlendirsem çok güzel. Hep ilkler yapılıyor. Bu gül bahçemiz de bir ilktir Malatya'da. Çok güzel. Tandoğan'ın sakinleri de güzel. Tandoğan'a yakışır, insanlara yakışır, belediye başkanıma yakışır. Ben bu hizmetlerden dolayı tüm mahallem adına ve şahsım adına ben başkanıma, ekibine, hepsine teşekkür ediyorum.
Burası inşallah insanların rahat gezip dolaşabileceği, rahat nefes alabileceği ve çeşitli güllerde oluşan güzel bir parkımız. Bu parkla birlikte hem Battalgazi'deki yeşil alanların insanların hayatını kolaylaştırma noktasındaki alanlardan biri oldu. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Özellikle Sayın Osman Başkanımızın son dönemlerde Battalgazi'de yapmış olduğu bu hizmetlerden dolayı kendisine, ekibine başarılar diliyoruz. İnşallah Battalgazi daha güzel yaşam alanları oluşturma noktasında bundan sonraki çalışmalarında da gayret ve çaba sarf ederler.
Bugün Sayın Vekilimizle beraber Ahmet Çakır, daha önceki Büyükşehir Belediye Başkanımız, Büyükşehir ve İl Belediyesi tecrübesi olan vekilimizle Battalgazi'mizde yapmış olduğumuz çalışmaları bir bir yerinden gezip inceliyoruz. Onun da bu noktadaki tecrübelerinden, görüşlerinden istifade etmeye çalışıyoruz. Sayın Vekilimizle beraber Malatya'da bir ilki gerçekleştirmenin ve bunu da vatandaşa hizmet olarak sunmanın mutluluğuyla Sayın Vekilimizle beraber gül bahçemizi ziyaret etmiş olduk. Gül sevilen bir bitki. Dolayısıyla insanlar yoğun çalışma tempolarında zaman zaman dinlenmeye, efkar dağıtmaya, stresini dağıtmaya ihtiyaçları var. Biz de bu bağlamda insanlarımızı farklı bir ortama çekelim diye burada yaklaşık 47 cinsten On binlerce gülün dikimini gül bahçemizde ufak mini bahçeler yaparak buradaki dikimimizi gerçekleştirmiş olduk. Şu an açılışa hazır hale getirdik. İnşallah önümüzdeki günlerde Genel Başkan Yardımcımız Sayın Numan Kurtulmuş'la bir telefon görüşmesi yaparak bu Battalgazi'ye kazandırmış olduğumuz hizmetlerin bir toplu açılışını yapalım. Başlangıçta da Gül Bahçesi. Dediğim gibi amacımız insanları farklı alanlara taşıyabilmek, farklı ortamlarla buluşturabilmek. Hakikaten şu gül bahçesinde gezdiğinizde güllerin seyri, temaşası ve arada gezinti alanında dolaşmanız size rahatlatıyor, sizi dinlendiriyor. Aynı zamanda burada da şöyle bir çalışma da arkadaşlarımız gerçekleştiriyorlar. Çelikleme yöntemiyle burada üretimlerini, gül üretimini hem arttırıp her sokağımıza, her caddemize bu güllerin dikimini gerçekleştireceğiz. Hem burada güllerin dayanımı, yani üzerinde bir laboratuvar çalışması da gerçekleştiriyoruz. Hakikaten vekilimiz burayı çok beğendi. Hangi misafirimizi bu alana davet ettiğimizde çok güzel bir ortamla, bir görselle karşılaştıklarını ifade ediyorlar. Halka hizmet, hakka hizmet parolasıyla çıktığımız bu yolda inşallah hizmetlerimizi böyle bir bir vatandaşlarımızla buluşturup onların istifadesine sunacağız. Bu süreçte bize desteklerini esirgemeyen, başta teşkilatım olmak üzere il başkanıma, ilçe başkanıma, milletvekillerime, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, tüm arkadaşlara, burada alın teri döken tüm arkadaşlarıma hasreten teşekkür ediyorum. Tabii biz ne kadar anlatsak da eminim buranın çalışma yapılmadan önce de görseli vardı. O görselle şu anki yapmış olduğumuz çalışmayı karşılaştırdığımızda ne tür bir çalışma yapmış olduğumuzu herkes görmüş olacak. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Battalgazi Belediye'mizin yapmış olduğu hizmetlerden bir tanesi de yine Malatya'mızda olmayan, aslında her zaman özendiğimiz ve çok da ilgi çeken bir park, farklı bir park, Gül Parkı aslında, Gül Bahçesi. Bu da tamamen güllerden oluşan, farklı güllerden oluşan onlarca renk tonu, onlarca renk içeren güzel bir bahçe. Bunu da birlikte geziyoruz. Gerçekten ön çalışma güzel olmuş, güzel planlanmış. Yaklaşık 10 dönümlük bir alan içerisinde bir gül bahçesi oluşturulmuş. Tabii bu farklılıklar Malatya'da hemşehrilerimiz için de sadece her parkın birbirine benzeyen parklar değil, bazıları tema parkı olması, bazıları dinlenme, bazıları piknik, dumanlı dumansız gibi, Veya sosyal aktivitelerin yapılabileceği veya kültürel alanların oluştuğu parklar yapıyorlar. Şimdiki gezdiğimiz parkların da her birinin kendine göre farklı özellikleri var. Meydan parkları kendine göre farklı şekilde düzenleniyor. Bu da bu bölgemiz tabii yeni gelişen bir bölgemiz. Yani Göztepe, Tandoğan, işte Yıldıztepe mahallemiz olsun. Buralarda yeni gelişen bölgelerimiz. Tabii bu gelişmelerin öncülüğünü yapan da aslında belediyelerimiz. Yaptığı hizmetlerle, yaptığı altyapı yollarla da bu bölgelerin daha hızlı gelişmesi ve kalkınmasına vesile oluyorlar. Haliyle bu tür güzel parklarda buralara çok daha nitelik getiriyor, farklılık getiriyor. Bundan dolayı da şimdi parkımızı gezdik. Başkanımı tebrik ediyorum. Bütün ekibi tebrik ediyorum. Emeklerine sağlık, ellerine sağlık diyorum. Hocam güzel.